Sırf onlarla birlikte yaşamak için.
Üzülme. Sen çok iyi bir insansın. Üzülmeyi hak etmiyorsun.
Pardon, ne yapıyorum ben ya?
Ben çok özür dilerim, benim hatamdı. Bu da sana kapak olsun su.
Korkmuyorum artık diyorum. Niye anlamıyorsun?
Tamam da kızım biz korkuyoruz. Yani başına bir şey gelecek diye. O yüzden hiç mırın kırın etme. Bundan sonra seni yalnız hiçbir yere göndermem.
Tamam artık geldik, hadi sen dön.
İyi. Ben şuralarda bir yerde oturup beklerim.
Buradan bekleyeceksin.
Aynen öyle. Ben kızımı sokakta bulmadım. O yüzden de kurda kuşa yem etmem. Hadi.
Belki Seyfi'nin bir açığını yakalayıp yani ondan kurtulabiliriz.
Sonra ne olacak peki? Senin yaptığını anlamayacak mı?
Anlarsa anlasın, Allah Allah. Ondan mı korkacağım? Bir telefonuma bakar yani. İki mekanını da kapatırlar anında.
Bir telefonla halledebileceğin başka şeyler de var.
Ne?
Ara onları hadi.
Ya Nurgül.
Ara hadi. Yoksa böyle saçma sapan şeylerle uğraşmaya devam edeceksin.
Alo Gönül. Ha benim. Ee, ben şey diyecektim. Ee, Emre'nin sesi mi o? Ya bir verebilir misin telefonu? Lütfen. Emre babacığım. Oğlum. Ha öyle mi? Selin orada mı? Selin babacığım nasılsın? Geleceğim babacığım, geleceğim. Hı hı. Kim? Annen mi söyledi? Doğru söylemiş. Doğru söylemiş tatlım. Çok uzaktayım ben. Evet çalışıyorum. Çalışıyorum babacığım. Geleceğim babacığım, geleceğim. Anneni mi seviyorum tabii. Anneni de seviyorum, seni de seviyorum, Emre'yi de seviyorum. Hı hı. Bak. Geleceğim babacığım. Ne getireyim sana gelirken? Ne getirsin baban? Tamam bebeğim. Tamam alacağım. Tamam. Ha kreşe gidiyorsunuz siz şimdi. Tamam arayacağım. Öptüm seni. Alo. Gönül sen nasılsın? Hı. Ben de iyiyim. Vallahi öylesine söylemiyorum ya, iyiyim. Yo yo geleceğim. Geleceğim, gerçekten geleceğim. Hı, bilmiyorum ne zaman ama geleceğim. Hı, geleceğim, numara yapmıyorum. Gönül, ben sizi çok özledim. Tamam. Tamam konuşuruz o zaman.
Alo.
Alo Aslı.
Efendim?
Cihan'la tanışmışsın galiba.
Evet. Nermin Hanım'la da tanıştım.
Ben, ben gidiyorum Aslı. Dediğim gibi seninle bir işim kalmadı artık. Yalnız gitmeden önce seninle konuşmak istediğim bir şey var. Gelebilir misin?
Güven?
Kamil Baba?
Hayrola, sen ne arıyorsun burada?
Ya Hafize Anay'la konuştum da ben. Aslı okula gitti deyince merak ettim. Gitmek istemiyordu. Ne oldu birdenbire?
Ben de bir şey anlamadım ki. Sabah evden çıkarken yakaladım. Beraber gidelim dedim. Tutturdu, yalnız gideceğim. Ben artık Semih'ten falan korkmuyorum.
Sen de mi geldin?
Ya öyle geçiyordum uğradım.
İyi o zaman babamı alıp dönersin.
Ben senin dersin bitene kadar buradayım kızım.
Kamil Baba sen git ya, ben sonuna kadar beklerim.
Hayır ya sen de gidiyorsun. Benim zaten nöbetim var. Akşama kadar buradayım.
Ama ya...
Güven, içeride beş yüz kişi var. Çıkışta gelip alırsınız, oldu mu?
Buyurun.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Ha, sağ ol.
Halil nerede?
Yok.
Alışverişe mi gitti?
Bilmiyorum, dün gece dönmemiş eve. Arıyorum, telefon kapalı.
Allah Allah. Ne oldu oğlum bu çocuğa?
Ya hiç bilmiyorum. Gerçi aklıma bir şey geliyor ama... Yani Leyla biliyorsun Halil ona aşıktı.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.